Hani Hazreti Peygamber dedi ya, daha öncekinlere verilmeyen bir şey, 5 şey verildi bana dedi. Birisine korku. Dedi ki benim korkum 1000 kilometre ötedeki kimseye ulaşır dedi. Kafir için. Evet, müminin korkusu, müminden korkmak, gerçek bir müminse 1000 kilometre ötedeki korkar ondan. Bakın, gönüllü bir Mehdi ordusu. Gönüllü Mehdi ordusu. Kurun. Deyin ki kurduk. Nasıl siz kuruyorsunuz ya, dayıştı, mayıştı, kayıştı. Hepsinin eline silah da veriyorsunuz. Hepsini Müslümanmış gibi gösteriyorsunuz. İsrail'e bir tane bomba atan yok, İsrail'e bir tane sızıntı yok. Ne yapıyor? Müslümanları öldürüyorlar. Kurmuş oldukları bütün örgütler Müslümanları öldürüyor. Ha benim bu lafımı duyduktan sonra ha bu Yahudiler giderler bir de Mehdi ordusu kurarlar ha. Takip ediyorlar ya beni. Elemanları takip ediyor. Kendimi methetmek için söylemiyorum. Elemanları takip ediyor. Nerede bir ses var onu takip ediyorlar. Siz zannediyorsunuz ki takip etmiyorlar. Takip ediyorlar. Evet. Nerede böyle onlar için çatlak ses var takip ediyorlar. Ama ben onların istediği bir şeyh değilim. Ben sevelim, sevilelim, yiyelim, içelim, aşk edelim, meşk edelim, geçelim. Bu hadislerle amel edilmez, sahih değil. Bu ayet-i kerimeler Allah'ın kelamı değildir. O yüzden atalım kenara. Fransız abi demiş ya, bu cihat ayetlerini atalım. Evet, cihat ayetlerini de atalım. O zaman bir numara şeyh olursun. Ondan sonra ne? Allah Adem'i topraktan yaratmış. Ya millet kimya okuyor, fizik okuyor, biyoloji okuyor. Bu olacak iş mi? Onu da değiştirelim. Gidelim merkezi Londra'da olan Uluslararası Mevlana Derneği'ne de gidelim, kuyruk olalım orada. O zaman iyi olursun. Allah bizi affetsin. Amin. Kısacası dostlar, bu hamur daha çok su götürür. Derdim şu, böyle hani muhakkak insanlar yürüyüşecekler, yürüyüş yapacaklar, pankart taşıyacaklar, döviz taşıyacaklar. Böyle kendilerini tatmin edecekler. Evet, kendilerini tatmin etmeye devam edecekler. Böylece ülkedeki Müslümanların gazı alınacak.
Yani ülkedeki Müslümanların gazı alınaraktan hiç kimse yukarı hesap soramayacak. Neden daha ileri işler yapmıyorsunuz diye. Yürüyün. Süleyman Demirel'in dediği gibi. Yürümekle yollar eskimez. Ayakkabılarınız eskir, başka bir şey olmaz. Karınız o olur. Karınız o olur. Ayakkabılarınız eskir. Kendi kendinize yollar eskimez. Yürümekle de yollar da bitmez. O yüzden Müslümanlar yürüyerekten aldanmaya devam edecekler. Açıklamalar, ondan sonra kahrolsun sözler, telin etme, lanetleme, bunlarla devam edecekler. Ve o pis İsrail, o katil İsrail, o lanetlenmiş Yahudi milleti adım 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 bütün dünyada isteklerini yerine getirecek. Ve Nil Fırat arası ya onların arzı mevdudu. Kısa, küçük, onların arzı mevdudu Nil'le Fırat arasında. Biz arzı mevdudumuzu kaybettik. Ta ileriden 5000 yıl öncesinden Türklere vaat edilmiş olan topraklar bütün arz. Tanrı Türklere dedi ki bütün arzda adalet tesis olunca kadar arz senindir dedi. Türkler Müslüman olduktan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hadis-i şerifiyle karşılaştılar. Arz la ilahe illallah deyinceye kadar savaşmakla emrolundum. Biz hem Türk ırkı olarak ırkımızın ta 7000 yıl önce, 10.000 yıl önce, 15.000 yıl önce töresini unuttuk. Hem de İslam olunca, Müslüman olduktan sonra Hazreti Muhammed Mustafa'nın hadisini unuttuk. Böyle olunca da biz ne yazık ki denizin üstünde köpük misali olduk. Biz de böldüler, parçaladılar. Biz de böldüler, parçaladılar. Bakın Türkiye Cumhuriyetlerine bakın. Hepsi de ayrı bir devlet oldu değil mi? Onları bir daha bölecekler şimdi. Türkiye'yi de bölecekler.
Suriye, Irak, Suudi Arabistan, Yemen, Mısır, Fas, Tunus, Cezayir bir daha bölünecek bunlar. Çünkü bu kadar büyük topraklara sahip olmak, bu kadar geniş nüfusa sahip olmak batılı dostlarınızın hoşuna gitmiyor. Bir gün uyanırsınız, batılı dostlarınızın başına dert açarsınız. O yüzden Türkiye en az 3'e bölünmeli. Tacikistan, Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan, bunların hepsi de bölünmeli. Bak böldü. Ne diyoruz şimdi Çin'deki yere? Doğu Türkistan diyoruz değil mi? Ama Çin onu Doğu Türkistan'ı kabul ediyor mu? Etmiyor. Konuşabiliyor mu insanlar orayla alakalı? Konuşamıyor. Aklına geliyor mu? Gelmiyor. Kimsenin aklına gelmiyor. Kimse Doğu Türkistan'da zulüm var diyemiyor. Soykırım var diyemiyor. Hatta ne yapıyorlar? Dünya Alimler Birliği'nin başkanını alıyor götürüyor Çin, yediriyor, içiriyor, gezdiriyor. O da diyor ki Doğu Türkistan'da bir soykırım yok. Doğu Türkistan'da bir sıkıntı yok. O diyor sıkıntı çıkaranlar terörle alakalı. Terörist gruplar var diyor.